Dün öğle saatleriydi. Samsun'un yakından tanıdığı eski bir doktor ağabeyim telefonla aradı. Sesi titriyordu. "Hayırdır abi" dediğimde eşinin özel bir hastanede ameliyat olduğunu söyledi. "Geçmiş olsun" dedim. Aramasının nedeni bu değildi. Özel bir hastanede elli beş yıllık bir doktor olarak karşılaştığı muameleydi. Ömrünün yarım asrını bu mesleğe vermiş biri olarak bu davranış onu çok üzmüştü. "Nasıl oldu abi?" diye sorunca anlattı. Eşim aynı hastanede birkaç kez ameliyat oldu. Son ameliyat için hastaneye yattı. Ameliyat saati geldiğinde idareye uğramam istendi. Tamam deyip indim. Muhasebe ameliyat öncesi yirmi iki bin liranın yatırılmasını istedi. Dedim ki ben de doktorum. Taburcu olduğunda veremez miyiz? Kaçmadık ya. Karşımdaki yoksa ameliyat yapılmayacağını söyledi. Gerçekten de çok üzüldüm. Bir doktora böyle yapılıyorsa gariban neyle karşılaşıyor kim bilir. Söyleme biçimi son derece itici. Yoksa ameliyat olamayacak ne demek? Hangi hasta sahibi ameliyat olmasın diyebilir? Doktor abimiz bunları anlatırken on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde rehin kalan bir hastanın hastaneden kaçırılmasına yardımcı oluşum geldi aklıma. Hastanenin kapısında ağlayan bir adam görmüş, derdini sormuştum. Yaşlı adam Ordu'nun Aybastı ilçesinin bilmem ne köyünden gelmişti. Eşini taburcu edebilmek için senet istemişlerdi. Adam garibandı. Bir ineğinden başka bir şey yoktu. Fakat verdiğinde o da gidecek, hatta üstüne borçlu kalacaktı. Profesör Doktor Osman Çakır'ın rektör olduğu dönemde. Onu aradım. Yasal olarak yapacak bir şey yoktu ama çaresi de vardı. Çare hastayı hastaneden kaçırmaktı. Bir doktor ismi verdi. O gariban gitti, hastasını hiçbir şey olmamış gibi çıkardı. Yaşlı adamın ettiği hayır dualarını şimdi bile hatırlıyorum. Para konusu önemli elbette. Hele de özel hastaneler yaşamak yani ayakta kalabilmek için çırpınıyor. Pandemi süreci onları büyük ölçüde etkiledi. Bazılarının kredilerle soluklandığını da biliyorum. Ancak bir şey söylemenin bir adabı ve usulü vardır. Ömründeki yarım asrı hekimliğe adamış birine ameliyat öncesinde para yoksa operasyon da yok demek daha çok incitici. Sağlıkta teknolojik imkanlar artarken insani davranış biçiminin giderek dibe vurması lanet olası paranın yüzünden. Doktorlar başta olmak üzere çalışanları hastaneye daha çok para kazandırmak için değerleriyle karşı karşıya getiren de bu sistem değil mi? Bu yaşananları gördükçe binlerce kere Allah bu devlete zeval vermesin diyorum.